Şimdi kanunda e, veri toplamın, veri işlemenin bazı hukuki şartları, usul ve esasları belirlenmiş. Kısaca değinmek gerekirse kanunlarda açıkça öngörülmesi veya bir sözleşmenin kurulması veya ifası için veri işlemenin gerekli olması veya veri sorumlusunun bir hukuki yükümlülüğünün yerine getirilmesi veya veri sorumlusunun meşru bir menfaatinin olması gibi sebepler e, hukuki sebepler olarak yer almış. Bunlardan biri de açık rıza. Bunlara ek olarak bir de açık rıza var. Şimdi eğer sizin alacağınız verilerde, alacağınız, toplayacağınız verilerde e, bu saydığım hukuki sebeplerden herhangi birisine e, birisiyle veri topluyorsanız, mesela e, derbis sistemi var derneklerin bildirim yapmaları gereken, üyelerinin veya yöneticilerinin bilgilerinin bildirilmesi gereken. Bu gördüğünüz gibi veri sorumlusu dediğimiz, yani derneğin hukuki yükümlülüğü. Bu hukuki yükümlülüğün yerine getirilmesi için ben bu verileri alıyorum ve aktarıyorum. Aktarmak da bir e, veri işleme faaliyeti. Eğer bu şekilde bir hukuki sebebiniz varsa açık rıza almanıza gerek yok. Eğer bu hukuki sebeplerden hiçbiri yoksa ama yine de veri işlemeniz gerekiyorsa bu sefer açık rıza dışında yapacağınız bir şey yok. Açık rıza almanız gerekiyor. Açık rıza alınmasına gerek olmayan durumlarda da dediğim gibi sadece bu aydınlatmanın yapılması lazım. Aydınlatma yükümlülüğünün e, hukuki sebepler başlığını da söyledik. E, daha sonra aydınlatma yükümlülüğünde bu veriler aktarılıyor mu? Ve aktarılıyorsa nereye aktarılıyor? Bu bilgilerin yer alması gerekiyor. Ve en sonunda da kişinin hakları neler? Bu haklar da kanunun on birinci maddesinde sayılıyor. E, o hakların yazılması lazım.